Singleton pattern dediğimiz şey aslında tam olarak bu. Ben bunu böyle kısalttım. Bunun kodunu ben aşağı bırakacağım. GitHub linkini oradan indirerek kendiniz yükleyebilirsiniz. Yani kısacası kendiniz yazmanıza gerek yok. Direkt indirip kendiniz kurcalayarak öğrenebilirsiniz. Şimdi bu ne işe yarıyor? Onu direkt pratikte göstermek istiyorum. Sahnemi başlatıyorum. <clears throat> Şimdi gençler bakın. İki tane manager var. Singleton'lar genelde manager'larda atanır. Tamam mı? Manager'ımız ne peki? Game Manager isimli bir manager var burada gördüğünüz gibi sağda. Bir de Load Sahne Manager var. İki tane manager'a bu Singleton pattern'ini atadım. Peki tam olarak ne yapacağız burada? Mesela load sahnenin ekranına giriyorum. Bir tanesi sahne yükleme, diğeri de skoru bastırma. Ne skoru? Game Manager'daki skor. Ben şimdi Game Manager'daki bir bakın integer'ı kullanıyorum burada. Ama ben burada Game Manager'ı atamamışım. Yani burada bir serialize field ve get component yapmadan Game Manager'ı çekip kullanmışım. Bu da instance sayesinde oluyor. Yani singleton pattern sayesinde oluyor. Bakın burada 100 var. Bize 100'ü bastıracak. Bunu öncelikle göstereyim. Sağ tıkladım, print dedim. Solda gördüğünüz gibi 100'ü bastırdı. Bir de sağ tıklayıp sahne yükle diyelim. Bakın sahne yükledi ve load sahne manager bizle birlikte şu an hala aynı projede. Ama Game Manager yok. Bakın Game Manager kayboldu. Neden? Çünkü load sahne manager don't destroy on load'da yüklenmiş. Bakın şurası. Onu nasıl yaptık? Hemen koda giriyorum. Kodda singleton persistent'a içine giriyorum bu class'ın ve burada bakın don't destroy on load demişiz. Yani yüklenirken, sahneler yüklenirken değişti, yani yok etme demişiz. Bununla aslında yukarıdaki singleton ile bunun tek farkı don't destroy on load. Bir de isimsel olarak değişiklik var. Tabii ki singleton persistent yani kalıcı demişim. Bu da sadece singleton diyerek çağırabiliyoruz. Buradaki T component de aslında component monobehavior'dan kalıtım alma demek. Bakın monobehavior'ın içine gidiyorum. Behavior'ın da içine gidiyorum. Component var burada. Gördüğünüz gibi. Şimdi geri geliyorum. Bakın component. Yani buraya T tipinde gireceğin şeyler komponenttir demek anlamına geliyor. Singleton'ı bastım, bakın iki tane şeyin arasında T yazıyor. Yani bizim buraya gireceğimiz T bir komponenttir. Yani monobehavior kalıtım alacak anlamına geliyor. Şimdi bunu nerede kullanmışız bakıyorum. Mesela Game Manager dedim. Bakın bu bir monobehavior. Yani burası normalde burada monobehavior yazar bildiğiniz gibi. Normalde böyle yazar. Biz bunu singleton yapıyoruz ve zaten böyle monobehavior'ı da almış oluyor. Şimdi bunun bir de singleton persistent'ı var. Bu da load sahne manager'ı atadık. Gördüğünüz gibi buraya. Ve bu diğer ikinci sahnede hala bizle birlikteydi. Çünkü buradaki don't destroy on load sayesinde buradaki tek fark bu. Peki bu instance tek demek. Burada mesela destroy var. Yani ikinci bir bu singleton'a sahip bir obje olursa o objeyi yok edecektir. Onu da destroy sayesinde yapıyor.
Mesela burada bizim Game Manager'ımız var gördüğünüz gibi. Yani sahnemizde bir tane daha Game Manager olursa o Game Manager'ı yok edecek ve sadece bir tane kalacak. Instance tek demek ve tek hangi Game Manager'dan bir tane varsa onu çağırabilmemizi istiyoruz. Tamam mı? Bu sayede manager'ları bir komponent atamak yerine de serialize field yapmadan direkt çekebiliyorsunuz, kullanabiliyorsunuz. Şimdi Singleton'dan çok daha gelişmiş bazı yöntemler var. Mesela Zenject diye var, Inject diye şeyler var. Ya bunlar şimdi Singleton patterninden çok daha gelişmiş şeyler. Ama ben bunları açıkçası önermiyorum çünkü bunlar çok büyük projeler için. Yani şöyle projeler için mesela büyük bir sahneniz vardır. Orada işte game object'ler yok oluyordur, oluşuyordur, çıkıyordur, geliyordur. Yani büyük bir dünya vardır. Orada çok iyi olacaktır. Ama onun dışındaki tüm projeler için Singleton fazlasıyla yeterli. Çünkü gerçekten bakın dokümanı olarak bile zaten hani çok fazla şey var. Siz bu kadar şeyle uğraşmanıza gerek yok. Yani Singleton yazın. Benim size yolladığım projeyi direkt şuraya MonoBehaviour yerine yazın. Bitti zaten. Hani başka bir şey yapmanıza gerek yok. Bu klasörden Singleton patternini kullanabilirsiniz. Eğer takıldığınız bir yer varsa yorum yazmayı unutmayın. Like atıp abone olursanız da çok sevinirim. Herkese iyi günler.